Kanalımdan herkese selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Şimdiki tarifim fındıklı limonlu lokum. Daha önce portakallı lokum yapmıştım. Çok izlendi ve çok beğenildi. Şimdi de fındıklı limonlu lokum tarifim var. Bu da çok güzel oldu. Rengi için de gıda boyası kullanmadım. Videomda ne kullandığımı göstereceğim. Portakallı lokum tarifime de göz atmayı unutmayın. Hadi buyurun başlayalım. Öncelikle tencereme 3 çay bardağı şeker, 3 çay bardağı da su alıyorum. Şekerli suyumuzu ocağımıza alalım ve kısık ateşte karıştırarak eritelim. Erimesi yeterli. Şekerimiz iyice eridikten sonra ocağımızın altını kapatalım ve lokumumuzun diğer malzemelerini hazırlayalım. 1 su bardağı nişastam var. Karıştırma kabıma koyuyorum. 1,5 adet de limon sıkmıştım. Yaklaşık 1 çay bardağı oldu. Onu da nişastama ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Çok ekşi sevmeyenler bir tane limon da sıkabilir. Nişastam pürüzsüz hale gelene kadar iyice çırpıyorum. Limonlu nişastalı karışımımı şerbetime yavaş yavaş karıştırarak ekliyorum. Ocağımın altını da yaktım. Limonumu karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Ama öncelikle bir tane limonumun kabuğunu rendenin ince tarafıyla rendelemiştim. Onu ekleyeceğim. Hem birazcık renk veriyor hem de çok güzel aroma veriyor. Renklendirici olarak ayrıca zerdeçal ekleyeceğim. Öncelikle çay kaşığımın ucuyla alıyorum. Lokumumun rengine bakacağım. Eğer az gelirse biraz daha ekleyeceğim. Zerdeçal çok kötü bir koku ya da aroma vermiyor. Hem faydalı hem de renklendirici olarak güzel oluyor. Ben yemeklerde de kullanıyorum. Muhallebi ve limonlu cheesecake yaptığımda da kullandım. Siz de rahatlıkla renklendirici olarak kullanabilirsiniz. Videomda atlamışım ama ben lokumuma 1-2 tane de limon tuzu attım. Çay kaşığının ucuyla diyebiliriz. Çok az atmanız yeterli olur. Lokumum da kaynamaya başladı. Ocağımın altını kıstım. İyice lokumun koyulaşmasını bekliyorum.
Lokumum iyice koyulaştı ama yeterli değil. Bu şekilde koyulaştıktan sonra en az 20 dakika daha karıştırarak kaynatmam gerekiyor. Karıştırırken demir bir kaşık ya da sert bir çırpıcı kullanın. Çünkü koyulaştıkça karıştırması zor oluyor. 15 dakikadır lokumumu pişiriyorum. Şimdi iri kıydığım fındığım vardı. Onu ekliyorum. İsterseniz siz fındıksız yapabilirsiniz. 5-6 dakika daha fındıkla karıştırdım. Lokumun kıvamını anlamak için karıştırırken biraz tencereden sıyrılması gerekiyor. Yani çok tabanına yapışmaması gerekiyor. Bu kadar yeterli, artık lokumum oldu. Şimdi bir tepsiye lokumumu dökeceğim. Kare borcam tepsimin içerisine yarım çay bardağı kadar su döktüm. O suyu da boşaltacağım. Yani tepsimin içini ıslatmış oldum. Şimdi lokumumuzu içine dökelim. İstediğiniz bir tepsi kullanabilirsiniz. Lokumun hepsini tepsiye boşalttım. Kaşıkla şöyle bir düzeltiyorum. Lokumumun üzerini biraz da spatula ile düzelteceğim. Spatulama yapışmasın diye bir kere suya batırdım spatulamı. Yakından da görüyorsunuz, lokumumun rengi harika oldu. Lokumumun üzeri için 1 yemek kaşığı nişasta ve yarım çay bardağı da pudra şekeri kullanacağım. Siz isterseniz Hindistan cevizi de kullanabilirsiniz. Önceki lokumumda Hindistan cevizi kullanmıştım. Hindistan cevizi yapacaksanız da 1-2 kaşık nişasta ekleyin içerisine. Şöyle bir karıştıralım.
Lokumumun üzerine pudra şekerimi eliyorum. Lokumunuz bu arada ılık olmasın, soğuduktan sonra eleyin. Çünkü pudra şekerini iyice içine emer. Üzerinde pudra şekeriniz kalmaz. Spatula ile lokumun her tarafına pudra şekerini yayıyorum. Bu şekilde lokumumuzu serin bir yerde 1 saat bekletelim. Lokumu 1 saat dinlendirdim. Biraz soğudu. Öncelikle sivri bir bıçakla kenarından çıkartıyorum. Lokumu biraz daha büyük bir tepsinin arkasına ters çeviriyorum. Lokumum kolaylıkla çıktı. Çevirdikten sonra lokumunuzu 15-20 dakika daha bekletin, kurutun. Çünkü tabanı biraz daha nemli oluyor. Ben bekletmeden pudra şekerli karışımı serpmiştim. Birazcık içine çekti ve ince ince dilimledim. Bu aşamayı çekmeyi unutmuşum. Yani videomu başlatmamışım. Şimdi lokumu diğer taraftan da keserek kare kare haline getireceğim. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz lokumunuzu. Siz dediğim gibi benim yaptığım hatayı yapmayın. Biraz kuruduktan sonra pudra şekerli karışımı ekleyin. Biraz içine çektiği, emdiği için ben biraz daha pudra şeker ve nişastayı karıştırıp üzerine eledim. Gördüğünüz gibi artık lokumlarımız hazır. Lokumlarımı artık birbirinden ayırıyorum. Buradaki bir noktada fındıklarımı iri kıydığım için bazı yerlerde kesmekte zorlandım. Siz isterseniz biraz daha ince yapabilirsiniz fındıklarınızı. Keserken de bıçağınızı sık sık temizleyin. Lokumlarımın yan taraflarını da pudra şekerli karışıma batırarak tabağıma alıyorum. Lokumları geniş bir kaba alarak ağzını kapatmadan serin bir yerde bekletin. Güneşe sıcağa koymayın, yoksa lokumlarınız nemlenebilir. Lokum tarifim bu kadar. Rengiyle tadıyla harika oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.